Kadın, yaşam döngüsü çerçevesinde anne rahminden başlayarak çocukluk, ergenlik, erişkinlik, yaşlılık gibi farklı dönemlerden geçmekte ve bu dönemlerden her birinde bir takım fiziksel, ruhsal ve sosyal farklılıklar yaşamaktadır. Peki yaşam dönemlerine göre kadınların ruh sağlığı nasıl farklılıklar gösterir?
Kadınlar yaşam süreçleri boyunca farklı dönemlere girdikleri için elbette her dönemde kendine göre bir zorluğu var. Özellikle ergenlik döneminde bedensel değişiklikler, kimlik arayışı, sosyal baskılar kadınlar üzerinde çok fazla. Genç yetişkinlikte ilişki dinamikleri, kariyer seçimi, tabii ki kendileriyle ve aile kurmayla alakalı özellikle kaygılar, baskılar görebilirler. Orta yetişkinlikte aile kurma, yaşlanan ebeveynlerle ilişkiler, kendileri üzerinde artı tekrardan bir baskı oluşturmaya başlar. Menopoz döneminde ise hormonal değişiklikler, yaşlanmanın getirdiği değişiklikler, biraz daha böyle psikolojik ve sosyal olarak bunlardan etkilenme, belki sosyal ortamlardan biraz uzaklaşma artık onları daha fazla etkilemeye başlar.
Kadınların yaşam dönemlerine bağlı olarak yaşadığı psikolojik sorunlarda yakın çevre yaklaşımı ve profesyonel psikolojik destek oldukça önemlidir.
Özellikle aileden destek almak çok önemli. Hangi dönemde olursanız olun, en yakın birinci çekirdek ailenin desteği çok kıymetli. İkinci olarak tabii ki bir arkadaş çevresi, sosyal çevre desteğini önemsiyoruz. Bunun dışında çok ihtiyaç olduğunda ki olacak, profesyonel destek de almaları gerekiyor. Çok iyi bir terapistten, çok iyi bir psikologdan da destek alabilirler. Mesela ergenlik döneminde ergenlik problemleri olabilir. Evet, bazıları bunu daha rahat atlatır ama bazıları cidden profesyonel bir destek almadan ilerleyemezler. Ya da diyelim ki annelik döneminde, lohusalık döneminde, hamilelik döneminde bu bugüne kadar çok da önemsenmeyen bir şeydi ama artık hamilelik psikolojisinden, lohusalık psikolojisinden, yeni anne olma psikolojisinden bahsediyoruz. Çünkü bir anne için de çocuk sahibi olmak her zaman çok parlak bir şeymiş gibi gözükse de çok yorucu ve psikolojik olarak da artı sosyal olarak da çok desteklenmeleri gereken bir dönem orası. Ne yazık ki özellikle aile çevresi, çok yakın çevresi onu ne kadar sevse de ne durumda olduğunu çok algılayamadığı için ya da nasıl bir destek vereceğini algılayamadığı için tek başına kalır burada kadın ya da anne adayı. Onların özellikle bu dönemde profesyonel destek almasını çok önemsiyoruz.